Yapılan bir deneyde türdeş bir yaydaki dalganın süratinin teldeki gerilme kuvvetine bağlı grafiği şekildeki gibi çiziliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? bir. Bir yaydaki gerilme kuvveti artırılırsa dalga sürati artar. Bakın kuvvet arttıkça sürat de ne yapmış? Artmış. Bir doğrudur. iki. Bir yayda dalga oluşturulduktan sonra yaydaki gerilme kuvveti artırılırsa dalga boyu da artar. Şimdi V eşittir lambda çarpı F. V yerine ben kök içerisinde F bölü mü yazabilirim. Burası da lambda çarpı F'tir. Şimdi dalga oluşturulduktan sonra frekans sabittir, değişmez. Burada F kuvvetini artırdığımızda dalga oluşturulduktan sonra dalga boyu da artar. İkinci öncül de doğrudur. Üçüncü öncül, bir yayda dalga oluşturulduktan sonra yaydaki gerilme kuvveti artırılırsa dalganın frekansı da artar. Hayır, dalganın frekansı dalga oluşturulduktan sonra değiştirilemez. Üçüncü öncül yanlıştır. bir iki doğru, cevap C seçeneğidir.